Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün size yeğenim için yaptığım ve tamamen evde olan malzemelerden oluşan bir journal desem, yani anı defteri, seyir defteri, ne isterseniz deyin, bunu göstermek istiyorum. Bu tamamen evde olan malzemelerden yapılmış dediğim gibi. Örneğin buradaki kumaş kızımın uzun gelen bir kıyafetinden elde edilmişti. Kısaltıldığı için bu parça artmıştı. Onu kullandım. Ee, bu kısım çiçekçilerin çiçekleri sardığı malzemeden yapılmış. Ve bu da kızımın eski bir ayakkabısından, çocukluğundan kalma bir ayakkabısından çıkan bir süs. Evde eski bir takvimim vardı. Memleketimin takvimiydi ve onu atmaya kıyamadım. Çok güzel siyah beyaz resimler vardı üzerinde. Onu kullanmak istedim. Bu defterin kendisi, yani e, temeli diyeyim, aslında eski bir dergiden yapıldı. Şimdi bakalım. Bu dış kapak süslemek istedim. Burada bakın takvimden bir sayfa. Bu resimde raylar var ve rayların üstünde buna ne deniyor bilmiyorum, bu taşıma aracına. Eskiden böyle giderlermiş ilçeye insanlar. Çok ilginç. Böyle daha iyi görünür belki. Evet. Bu aslında bir lapbook oldu. Bakın bu bir ataç içindeki, yani atacı kapladım. Bu şekilde oldu. Burada küçük bir not defteri yaptım. Şurasında küçük bir cebi var. Burada da burası bu şekilde açılıyor. Bunlar da yine o takvimden kalan eski resimler. Burada da bir cep var. Bu bu şekilde açılıyor.
Ve bu şekilde de açılıyor. Buraya yeğenim isterse resim koyabilir. Bunu eski bir tarih defteri, e, kitabından aldım. Buraya da resim konabiliyor. Bunun içindeki resim de yine takvimden çıkan çok eski bir resim. Çıkartınca daha iyi görünecek. Bırakayım. Burada yine bir cep var. Ve burada yine bir cep var. Bu arada yeğenimin adı Yaren. Şansıma böyle bir defter buldum. Ee, satın aldığım tek şey bu defter oldu. Diğer her şey evde hazır vardı. Şöyle lastikle tutturdum defteri. Ortasından lastiği geçirdim. Gördüğünüz gibi. Bu defter dolduğunda bunu değiştirme imkanı var. Gerisini tekrar kullanabilir. Kapatalım tekrar. Yanlış. Bu şekilde. Bu da yine ataçtan yapılma. Kitap ayrıcı olarak kullanılabilir. Ben buraya böyle tutturuyorum. Burada takvimden olduğu anlaşılıyor. Bu şekilde açılıyor. Ve buraya bir cep yaptım. Bu da yine memleketimin eskiden çekilmiş bir fotoğrafı, iskele fotoğrafı. Bu şekilde açılıyor. Buraya da cep yaptım.
Takvimde ne olduğu anlaşılsın diye bu sayfayı olduğu gibi bıraktım. Süslemedim. Böyle de güzel görünüyor. Burada da yine bir cep var. Burada da cebi var. Ve burada da cebi var. Yani buralara bir şeyler, notlar falan yerleştirebilir isterse. Burada da yine takvimden eski bir fotoğraf. Evet değerli arkadaşlar, lapbook'um, journal'ım, artık ne denirse buna bu kadardı. Şimdi yeni bir proje başladım. Bunu gören çok sevdiğim, yeni, henüz yeni tanıştığım bir genç kız var. on sekiz yaşında. Kendisinin doğum günü var. Ve bunu çok beğendiği için ona doğum gününe bunun benzerini hazırlamaya karar verdim. Sürpriz olacak. Burada size şeyi göstermek istiyorum. Dergiden yaptım dedim ya. Bakın burada bu sayfalar henüz yapılmamış. Gördüğünüz gibi derginin sayfaları. Bunun üstünü kapladım haritayla. Bu henüz kaplanmamış. Bu şekilde. Bakın. Hala dergi görünüyor. Buraları diktim. Bazı yerlerini diktim. Bazı yerlerini yapıştırdım. Bunu e, diğeri eski bir dergiden yapılmaydı. Yani temeli. Bunun da zarf. Büyük bir zarf vardı. Burada zarfın kendisi görünüyor. Bakın dış yapıştırma yeri de burada. Bu şekilde yapıyorum bunları ve çok eğleniyorum. Hem hiçbir şey ziyan etmemiş oluyorum. Hem de çok güzel vakit geçiriyorum. Eğer beğendiyseniz e, bu videomu bundan sonra bunun bitmiş halinde size gösterebilirim. Tabi isterseniz. Şimdilik benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.